Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu gördüğünüz Carlo karakterini bedava nasıl alırsınız onu göstereceğim. Bir önceki videomda küçük bir bio vermiştim bu videonun geleceğinden. Şimdi arkadaşlar, ilk başta şu sağda hediye kutusu var. Hediye kutusu gibi bir şey var. Onun yanına kaydırıyorsunuz. Burada Call of the Pro gibi bir şey var. Sandık var. Ona tıklayınca burada gördüğünüz gibi Firavun sandığı var. Bu sandığın ayrıntılı bilgisine bakınca burada paraşüt veriyor. Gördüğünüz dost süsleme çanta süsü veriyor. Ve bizim asıl ilgilendiren şey şu karakter kuponu. Bende 0 tane var. Şu karakter kuponundan alacağız bugün. Alabilirsek tabi. Bu hem zahmetli hem de şansa göre bir iş arkadaşlar. Şimdi geliyoruz. Gelelim nasıl kazanıldığını. Rank düşmemek için tek kişilik açayım. Erangel'ın antik gizemlisine giriyorsunuz arkadaşlar. Sandığın nasıl alındığını alıştırma bölümünde söyleyeceğim. Orada alınıyor çünkü. Bakın şimdi göstereyim. Açılırsa. Arkadaşlar şimdi şu gördüğünüz mumyalar var ya. Buna geliyorsunuz. Aç diyorsunuz. Buradan sizi mumyaya çeviriyor. Ve sandığınız hayırlı uğurlu olsun. Bakın envanterde Firavun sandığı. Sandık geldi. Her maçta bir tane oluyor. Şimdi size anahtarın yerini de göstereceğim. Oğlum ses yapma. Anahtarın 3 yeri var. Bu üçünü de göstereceğim size. Hayırdır? Hayatımda hiç bir Carlo görmediniz. Abilere selam. Çatışmaya devam. Arkadaşlar dediğim gibi bu bendeki Carlo karakterini yakışıklı nasıl alırsınız? Onu göreceksiniz şimdi. Susun. Arkadaşlar yalnız bunun için gerçekten çok uğraşmanız gerekiyor. Uğraşmazsanız hiçbir şey olmaz. Bir Pochinki'de var. Bir School'da var. Bir de Military'de var. School'daki duruyor mu bilmiyorum. Biz Military'e gideceğiz şimdi. Ölmeyiz umarım. Evet. Bu arada bir önceki videomu izlemeyi unutmayın. Royal Pass çekilişi yapıyorum.
Bu video da aynı gün, hatta aynı saat içinde çekiliyor ama şöyle bir şey de söylemem gerekirse bu videoyu ondan bir sonraki gün atacağım. Kafanızı karıştırmayın, tamam işte. Atlayan var mı? Olsa da bir şey olmaz. Biz sadece anahtarı alacağız. Var bir tane atlayan. Şöyle bir tane mi? Bir kişi mi? 2. 3. Hayda, 3. Arkadaşlar benim bildiğim kadarıyla şurada olması lazım. Bakıyoruz ve yok. Arkadaşlar bari şu maç boşa gitmesin. Anahtar nasıl alınır onu da anlatacağım şimdi. Ben kaldırmıştı PUBG Mobile buralardan. Şimdi hatırladım. Nasıl alındığını, yani günde 5-6 tane alabiliyorsunuz sadece. O bile yeter yani. Oh. Bu maç bizim acılar. Şu kıyafeti de bir giy. Allah. Kanatlı tren setim yoktu değil mi? Hatırladım. Buralar boş. Şu SKS'yi alalım. Öldürün beni. Beni öldürmek için 10 saniyeniz var. Öldüremezseniz ben öldüreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi gelin. Hadi bakayım. Öldür beni dostum. Selamun aleyküm. Kardeş neredesin? Ben buradayım. Ay. Demin nereden sıktı o adam? Tamam şimdi anladım. Kardeş beni vuracaksın mı? Anladım anladım buralarda ama. Tamam. Yılanlıyor mu? Nerede bu?
Kolsuz. Öldürsene. Güzel. Evet, sandığımızı aldık. Şu maçtan çıkalım. Gördüğünüz gibi sağda savaşta toplanan firavun sandığı envanterinize eklendi diyor. Şimdi size bir dakika, onlar yok mu? Aa. Bir dakika. Heh. Arkadaşlar bu antik gizem yeri günlerce sürekli yenileniyor. Günde 5 tane açabiliyorsunuz. Bu 5 maç yapın günde. Hepsini alın, biriktirin isterseniz. Benimkilerin hepsi açılmış olduğu için ben bir şey yapamayacağım diyemem tabii ki. Bir dakika, şunu alayım. Kesin cacık çıkıyor. Ah sana oha 2000 BP. Çocuk da değilmiş yani. Şimdi şuradan bir çıkış yap. Buradan Quest'e gir. Arkadaşlar başka hesapta göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi şu anda Korona Covid-19 diye bir hesaptayım. Allah. Ya kardeşim, ben buraya seviye almaya gelmedim. Şu antik gizem bölümünde şimdi hepsini yapacağız. Bir dakika. Şu AG'leri de toplayın arkadaşlar. Bunlarla bedava Royal Pass alınıyor. Onun da videosu gelecek. Abo, Royal Pass'a hiç bakılmamış bu hesapta. Ay ay ay, geç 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 geç. Kardeşim çekilir misin? Çekilir misin? Aa çok güzelmiş. Oo. Oo acayip güzelmiş, tamam. Şimdi başlıyoruz. Tekli girelim. Hem sandığı da alayım hem de anahtarını alayım. 5 sandık 5 anahtar yapalım. İnşallah karakter kuponu gelir. Size de göstermiş olurum. Gördüğünüz gibi demin yaptığım gibi şuradan sandığımızı alalım. Şimdi kendimizi öldürmemiz yeterli. Beş istikrar.
Boom. Bu arada bu tercih size kalmış. Carlo da alabilirsiniz, Andy de, ama çok biriktirmeniz lazım. Gelirse tabii. Ama ben UC ile alırım derseniz onun da ucuz bir yolu var. Ucuz yolu da isterseniz anlatırım. Aa, bug'ını buldum. Aa, yukarısı açık. Şimdi en çok atlanan yer şura. Gidelim, belki yargıda dağıtırız. Pih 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 pih. Pih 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 pih. Pih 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 pih. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ben vlogları bıraktım. PUBG Mobile'de eğitim videoları çekiyorum artık. Gameplaylere sonra bakacağım. Şu anda kanalım gelişene kadar gameplay atacağım. Bir bomba bulsam yeter. Buraları hızlandırıyorum hemen. Evet, atlayalım, atlayalım da atlayalım. Hani sen bana vurdun da diploman kimin umrunda? Hani sen bana vurdun da diploman kimin umrunda? 9 kere 7 63 kim demiş matematik? Ne diyor ki? Evet, atladık. Ay, setsiz hesap olunca da alışkın değilim. Aha, bomba. Tamam. 9 kere 7 63 kim demiş matematik? 9 kere 7 63 kim demiş? Evet, kendimizi öldürdük. Çıkıyoruz şimdi. Şimdi görecek. Ya oğlum, seviye atlayıp sağda Firavun sandığı diyor. Şuradan da antik gizeme girip bir maç oynayalım. Firavun sandığı anahtarını aldık. Şimdi siz çok hızlı bir şekilde izleyeceksiniz. Ben ise yavaş yavaş yapacağım işte. Siz hızlı izleyeceksiniz ama.
Evet, şimdi ilk başta alalım. Güzel sandığımızı aldık. Çok iyi. Zaten kötü hesapta olduğumuz için herkes bot gibi oynuyor. Yok ki. Hiçbirinin seti yok. Şey yok. Kafanıza kum atayım mı? Şimdi yeter. Herkes de 70 lira verip Brawl Pass almış ya. Ben hiç çok kesin gözleyemiyorum. Kaskı bile alamaz ki bu nooblar. Korona Covid'i ne? Oha. Bu çok güzel bak. Korona Covid'i diye aldım. Vallahi ben bilmiyorum. Neyse. Evet, gördüğünüz gibi bir tane daha yaptık. Oh. Çok iyi. Şu an çok iyiyiz. Right, hiç boş ver. Şunu bugün topla. Neyse, konuyu dağıtmadan devam edeceğiz şimdi. Hadi bakalım. Üçüncüye geçelim. This is an alert. This is an alert. A corona pandemic is an alert.
Ay, sandığımızı aldık. Canavar. Gitme. Gitme ne olur. Ne olur gel yanıma. Her zaman da uçak benim oluyor ha. Korona Covid'i. Oo, bak uçağın rengi çok iyi. Arkadaşlar, benim gibi Bomba bulamıyorsanız gelin buraya. Ecelinize susayın. Yukarı çıkın. Oh. Bir güzel yukarı çıkın. Şuraya. O olmadı az. Artık Gizem havalandığında açıl. Heh. Oh be. Her şeyi buldum anasını satayım. Normalde bulamam. Bay bay dünya. Evet. Evet arkadaşlar. 3 oldu. İkisinden de 3 tane oldu. Siz diğer ikisini de yaparsınız. Ben videoyu çok uzatmak istemiyorum. Şuradan da kendime popülerlik atayım diyecektim. Atamam, adım ezber bilmiyorum. Ama neyse, evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Şimdi sandıklarımızı açalım. 1 2 3. Evet, bana çıkmadı gördüğünüz gibi. Karakter kuponu. Ama size çıkabilir. Bu şansa bağlı bir şey. Daha çok video isterseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bye bye.